Hafızayı güçlendirmek için, kuvvetlendirmek için bir duamız var. Evet. Bu duamızı hafızayı güçlendirmek için en büyük dua hangisidir? Onu söyleyeyim. Efendim, günahlar nisyan sebebiymiş diyorlar. Hocam adam hep günah işliyor ama çok akıllı, hafızası yerinde. O demek ki artık aşmış o. Günahı da aşmış o. <laughs> Uyarıya gerek kalmamış ona artık. Bazen orta halli bir insan veya salih bir insan bir günah işler, o günah unutkanlığa yol açabilir. İmam-ı Şafii'nin meşhur sözüdür. İmam-ı Şafii iyi bir şair aynı zamanda. Onun divanı var, şiirleri var. Diyor ya, şiir bir hadis fıkıh alimi için vakit harcanacak, öyle görüyor kendisi. Biz şairlere saygı duyuyoruz. Şairleri de çok seviyorum. Gençken çok şiir yazardım ben de çünkü. Ama İmam Şafii diyor ki bir ilim adamı için diyor şiirle değil ilimle meşgul esastır diyor. Yoksa ben Lebit'ten büyük şair olurdum diyordu diyor. Orada onun bir şiiri var. Akarken hafıza ile ilgili duamız. Şekevtu veki'an su'a hıfzi fe erşedeni ila terkil maasi. Kâle fe innel ilme fadlun min ilahin ve la yu'ta fadlullahi li asim. Çok güzel bir sözdür. Hocama diyor hafızam zayıfladı diye şikayet ettim diyor. İmam Şafii'nin özelliği şuymuş sevgili dostlar. Bir kitap düşününüz, 2 sayfalı kitap. Kitabın bir tarafına bir defa baktığında ezberlermiş bir okuyuşta. Evet, müthiş bir zeka yani. Olağanüstü şeyler bunlar tabii. Normal şeyler değil. Ama son zamanlarda diyor <laughs> o hafızam zayıfladı. Hocama gittim. Dedim ki hafıza zayıfladı. Dedi ki imam diyor ki hocam bana dedi ki günah işleme. İlim Allah'ın verdiği bir nimettir. Yani tabii bu gerçek anlamdaki ilimden bahsediyor. İmam Şafii'nin alanı dini ilimler tabii. Dini ilimler bir Allah'ın nimetidir. O ilimler günah işlenirse kaybolur diyor dedi bana. Onun için dikkat et kendine. Ben düşündüm diyor ne günah işlemişim diye. Bir gün yanlış bir nazar ile birine baktığımı hatırladım diyor. Uzun mesele de ben çok kısaca söyledim. Onun için hafıza için dedim önce bir samimiyet çok önemli. Her şeyle ilgili. Sonra tabii gayret ve sonra da dua. Efendim.
Duamızı paylaşalım. Arkadaşlarımız zaten akıtıyorlar duamızı. Biz de okumuş olalım ki sesle alacak olanlar, çünkü niye bunu söylüyorum? Görme özürlü kardeşlerimiz var. Onlar benim sesimden alıyorlar duaları. Onlar bize ulaşıyorlar çünkü. Zaman zaman telefonla ulaşıyorlar, buluyorlar, söylüyorlar bana. Mutlaka duayı tekrar edin, biz sesinizle yazıyoruz diyorlar. Onlar göremiyorlar. Onlar inşallah Allah'ı görecekler. Üzülmesinler. Onların hediyesi inşallah cennette Allah'ı görmek olacaktır. İnşallah. Ya Rabbi, bize peygamberlere lütfettin hafızaya benzer bir hafıza. Nebilere lütfettiğin ilhama benzer bir ilham. Nebi ile Resul arasındaki şöyle bir farkı söyleyebilirim. Resul kendisine kitap gelen, Nebi ise daha önceki peygamberin kitabıyla hükmeden gibi anlaşılabilir. İkisi aynı anlamada geçse. Böyle tanımlamalar da var. Onun için burada ayırmış. Nebilere lütfettiğin ilhama benzer bir ilham, ilham gücü ve velilere lütfettiğin anlayışa benzer bir anlayış nasip et. Bütün bunları kendi zenginliğinle lütfet. Sen cömert olanların en cömertisin. Göğsümü genişlet, bana güçlü anlayış nasip et. Ne kadar duru, ne kadar hoş, ne kadar nezih bir dua değil mi efendim? Ya Rabbi, bize peygamberlere lütfettiğin hafızaya benzer bir hafıza, nebilere lütfettiğin ilhama benzer bir ilham gücü ve velilere lütfettiğin anlayışa benzer bir anlayış nasip et. Bütün bunları kendi zenginliğiyle lütfet. Bütün bunları kendi zenginliğiyle lütfet. Sen cömert olanların en cömertisin. Göğsümü genişlet, bana güçlü anlayış nasip et. Efendim Mevlam bu duamızı da kabul etsin ve Allah bizi gerçek bir mümin kılsın inşallah. Son kez sanıyorum duamız verildi. Duamız herhalde yazılmıştır artık.